Almanya'da market fiyatları. Burası salam, sucuk, sosis reyonu. Burada Türk ürünleri var. iki yüz elli gram sucuk iki doksan dokuz yazıyor. Yayla. Salamlar, tavuk salamı. Aslında iyi bir marka değil de idare eder yani. Fulya. iki yirmi dokuz, iki yüz gramı. Sucuk üç, iki doksan dokuz işte. Ama Almanların kendi tavuk salamları falan ucuz. bir yirmi dokuz falan. Mesela şu da Alman marka. İyi de bir marka. Yani onu alacağım ama bunu tercih ederim şahsen. bir kırk dokuz. Ama kalite olarak bu daha güzel. Neyse ben tavuk göğsü alayım. Bak. Hindi bir kilo şu hindi budu dokuz yüz gram üç doksan dokuz. Şöyle paketi bak. Tavuk, e, hindi göğsü bir kilo dokuz doksan dokuz. Ben tavuk göğsü alacağım. Bu neymiş? Bu da hindi ama doğranmış. üç doksan dokuz. yüzde altı bir indirim var hatta. Kaç grammış? dört yüz gramı üç doksan dokuz. Bunların isimlerini bilmiyorum ama böyle bir elli beş. Bilmiyorum yiyen var mı da bilmiyorum bu ne ya. Taşlık mı diyorlar, ne diyorlar buna? bir elli beş kaç gram? üç yüz gram. Şöyle tavuk göğsü altı yüz gram beş doksan dokuz. Bak. Kanadın bak. Kanat X X large bir kilosu dört kırk dokuz, yani dört buçuk. Ya zaten şu kırmızı etiketler hep şey oluyor. Angebot indirim. İndirimde oluyor. Şu alkol tarafına gideyim mi? Neyse şu et bunlar ne? Domuz mu? Kemik var bak böyle bir doksan dokuz ama ne kemiği bilmiyorum. Yani bunlar inek. Bu da inek. Rakı on sekiz doksan dokuz. Böyle iki bardaklı. Genelde bunlar da üç ayda bir indirime falan koyuyorlar. on iki euroya falan düşüyor. O zaman da böyle dört beş tane alacaksın, kenara koyacaksın. Şu an on sekiz doksan dokuz ama.
Şöyle Martiniler sekiz doksan dokuz. Şöyle şunlar güzel değil ama bir otuz dokuz. Kokteyl yüzde altıda alkol oranı varmış. Ama iyi bir de bir şeye benziyor. Ya alkol içmemişsem alacağım da. Evet. Volümlere benziyor herhalde ya bu. Sanırım volüm ama volümün tadı bayağı iyi geliyor bana. Şöyle. Tekirdağ altın yirmi altı doksan dokuz. Böyle küçük uzolar var. Böyle Bacardi'ler on dört kırk dokuz. Jack elmalı on dokuz doksan dokuz. Bak Jack'in indirimli hali on dokuza düşmüş. Johnnie Walker Black siyahı yirmi altı doksan dokuz. Orijinali on dört doksan dokuz. Böyle Jack Daniels'in kutu kola şeklinde olanları var. yüzde on alkollü. Bunlar da iki doksan dokuz. Bunların tadı da çok güzel. Bunun Belçika'da aynı şekilde satıyorlar ama yüzde beş alkollü. Fiyat da biraz daha pahalı hatta orada. Burada fiyat olarak daha ucuz ve alkol oranı daha yüksek. Bak bu da çok iyi. Jack Daniels'ın da bu yine. Gentleman. Şey çok iyi. Bu da üç kırk dokuz. Bu iki doksan dokuz. Jim Beam de var. Bak Jim Beam'in de var böyle kutu dozesi. Kaptan Morgan'ın var. Bunlar böyle içim, içimlik için çok iyi. Dolaba koyacaksın direkt. Televizyonun başında bir iki tane açacaksın, içeceksin. Bacardi'lerin de var böyle. Bunların içinde hepsinin şeyi var zaten. Rum kola. Bu da kola. Geneli kolalı. Bu limonlu. Bunlar da vodka kokteylli. iki doksan dokuz. Gordonlar var böyle iki altmış dokuz. Bak böyle gin tonic var. üç yirmi dokuz. Bunun tadı da çok güzel ya. Şu da güzel evet. Bak böyle Malibu var.
Bak böyle küçük küçük var. Şu kadar, yani bir parmak kadar bir şey bu. Bunlar da işte genelde partilerde martilerde içiyorlar böyle. Hep çeşit çeşit bunlar, tek tek değil. Şurup gibi içip içip atıyorsun. Bu da kutusu beş euro. Aslında ben böyle bir tane alayım izne giderken. Aynen, giderken bir tane alacağım ben bunlardan. Milkalar bir otuz beş. Türkiye'de de çok. otuz lira mı otuz beş lira mı neydi bilmiyorum ki. Şunlar güzel oluyor. üç kırk dokuz. Bu da iyi, bir seksen dokuz. Raffaello. Ya Raffaello'nun gerçi bütün ürünleri güzel de. Şu da iyi. Şunun orijinali güzel. Bu değil de. Kalmamış herhalde. Fındık oranı çok yüksek bunun. Ama şu an yok. Fındık oranı çok yüksek onun da. Tadı da çok iyi. Ha, Toblerone varmış. Bak bir yirmi dokuz. Bunun sarısı yok mu? Kalmamış mı? Kalmamış. Ama bir yirmi dokuz. Kaç gram bu? yüz grammış. İndirimden almış. Heh, benim dediklerim bu. Fındık oranı çok yüksek. iki doksan dokuz bu. Tadı çok iyi. Bundan deneyin. Ya çok Almanya'da çok güzel cipsler yok ya. Paket fiyatları iki euro ama böyle çok çeşit yok. Ruffles yok mesela. Kaç gram bu? Ama ağzına kadar yani paket çok dolu. Yani hava çok az oluyor, ürün çok oluyor içinde. Türkiye gibi olmuyor genelde de. Ama çok böyle çeşit yok. Yani benim aslında çeşit çok da benim ağız tadım mı uygun değil ne? Buralarda da var da. Şöyle. Pringles ne kadarmış? Bunlar da Pringles'e çok fazla şey giriyor ya. İndirime çok düşüyor bu. Şu an paketi iki kırk dokuz da. Ama bir ona düşüyor yani. bir on, bir kırk. O zaman yani karton karton alıp eve koyabiliyorsun. Yani kesin bir ayda bir kere düşüyor. Yani indirime. Aynı şekilde bu da doksan dokuz sente düşüyor. Tadı güzel. Şöyle çikolata reyonuna gideyim bir. Almanya'da bu şekilde gıdada indirim çok da ama Belçika'da böyle indirim nadir yakalıyorsun. Denk gelmen lazım, çok az.
iki doksan dokuz. Bunlar da çok iyi mesela. Bunlar da çok indirime düşüyor. bir ona falan düşüyor. Ya gerçi çok da bir bir buçuk şu anda tanesi. Ama işte kırk sent falan indirime düşüyor. Ben Türkiye'ye gidince en çok bunlardan götürüyorum. Bence tadı en güzel çikolatalardan biri bu. Karamelli, kakao, fındıklı. Mersiler de güzel. Bu da çok düşüyor. Bu da ne kadar düştü ya? bir kırka mı ne düşüyordu yarı yarıya? Mersin'in bu da. Bunda kaç tane? iki, dört, beş tane Snickers var burada. iki elli dokuz. Bu iki yirmi dokuz. Kaç gram? iki yüz elli grammış. Şöyle. Şöyle pakette var. üç doksan dokuz. Kinderlerin ürünü. Bu da çok güzel. iki kırk dokuz. Böyle var. bir doksan dokuz. Bunlar güzel. iki yetmiş dokuz. iki altmış dokuz. Bu da güzel.